Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde Suriye sınırının sıfır noktasında 2014 yılında kurulan Hatay Dağ Ceylanı Üretim Merkezi ile birlikte sayıları 80 olan Gazella Gazella Dağ Ceylanlarının sayısı 11 yılda 18 kat arttı. Kırıkhan ilçesinde Suriye sınırının sıfır noktasında 2014 yılında kurulan Hatay Dağ Ceylanı Üretim Merkezi'nde 13.300 hektarlık alanda doğada yaşayan canlılara ev sahipliği yapıyor. Kırıkhan ilçesinde Suriye sınırının sıfır noktasında 2014 yılında kurulan Hatay Dağ Ceylanı Üretim Merkezi 13.300 hektarlık alanda doğada yaşayan canlılara ev sahipliği yapıyor. Bölgede Gazella Gazella olarak bilinen dağ ceylanlarının avcılığa karşı korunması için kurulan yaban koruma sahasında ilk zamanlarda dağ ceylanlarının sayısı 80 iken en son alınan verilere göre rakamlar 1504 sayısına ulaşmış durumda. Dağ ceylanlarının bakım ve beslenmelerinin yapıldığı merkez, çizgili sırtlan, saz kedisi ve su samurları başta olmak üzere çeşitli hayvanlara yuva olmuş durumda. Kentin doğa turizmine katkı sağlayan merkez, Gazella Gazella olarak bilinen dağ ceylanlarını görmek ve elleriyle beslemek isteyen vatandaşları misafir ediyor. Dağ Ceylanı Üretim Merkezi'nde incelemelerde bulunan Hatay Valisi Mustafa Masatlı, incelemelerin ardından Maviş isimli dağ ceylanını biberonla besleyerek tesis hakkında bilgiler aktardı.
Dünya Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği'nce dağ ceylanlarının türünün risk altında olduğu ifade edilmiş. Bunun üzerine de Türkiye'de iki tane tür olan gazella türü ki bir tanesi Hatay'dadır. Hatay Dağ Ceylanı'dır. Ve burada Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğümüz sahada bir envanter çalışması yapıyor ve yapılan envanter çalışması sonucu 80 adet dağ ceylanına rastlanıyor. Tabii o gün itibariyle burada dağ ceylanlarının korunmasıyla ilgili pek çok çalışma yapıldı. İlk önce 2014 yılında burada Hatay Dağ Ceylanları Üretim Merkezi ki şu anda oradayız. Burası kurulmuş ve devamında da 2019 yılında Cumhurbaşkanlığımızın kararıyla yaklaşık 13.300 hektar alanda yaban hayatı koruma sahası belirlenmiş. Tabii bu yaban hayatı koruma alanı sahası çerçevesinde alan çok büyük olmakla beraber 12 hektarlık alanda da şu anda bulunduğumuz merkez konumlandırılmış. Tabii o günlerden bugüne hem dağ ceylanlarının korunması başta doğal durumlara karşı, diğer taraftan avcılığa karşı korunmasıyla birlikte dağ ceylanlarımızın sayısı 80'lerden şu anda en son almış olduğum bilgi 1504'lere kadar çıkmış. Her yıl arkadaşlarımız envanter çalışması yaparak bu sayıları güncelliyorlar.
Değerli arkadaşlar, bu merkezimiz bu manada hem dağ ceylanlarının korunması, diğer taraftan da dağ ceylanlarının üretiminin artırılmasıyla birlikte bir doğal hayatı koruma sahasıdır. Tabii bu 13.300 hektarlık alanda sadece dağ ceylanlarımız yok. Bunun yanında işte çizgili sırtlan, saz kedisi, diğer taraftan su samuru da dahil. Yani burada doğal hayatı yeniden ortaya çıkaracak hemen hemen bütün canlılar bu manada burada hayatlarını sürüyorlar. Bizler de tabii 6 Şubat ve devamındaki depremlerde şehrimizi her yanı ve yönüyle ayağa kaldırırken şehrimizin işte fiziki görüntüsünü, dokusunu modern, güçlü, sağlam bir şekilde ortaya çıkartırken diğer yandan da insanlarımızın iyi olma haline destek olması bakımından pek çok çalışma yürütüyoruz. Fakat bunun da yanında bizim bölgemize özel, bizim ilimize özel de bu ve buna benzer çalışmaların da devam ettiğini buradan özellikle vurgulamak isterim. Tabii doğa, hayat sadece insanlardan ibaret değil. Bunun yanında hayvanlarımız var, bunun yanında bitkilerimiz var, bunun yanında ekosistem var. Dolayısıyla bizler bu doğayı, bu ekosistemi korumak için başta bakanlıklarımız olmak üzere, diğer taraftan kamu kurum kuruluşlarımız, valiliğimiz, buradaki üretim merkezimizde dahil çalışmalarımıza son hız devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, buradan şunu da özellikle ifade etmek isterim. Özellikle doğa severleri, işte öğrencilerimizi de bu merkezimize bekliyoruz. Burada biraz önce de biz dağ ceylanlarımızın beslenmesine hep beraber şahit olduk.